Umudun Kadınlarında bu ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. sulesepin06@gmail.com. Seslendiren Merve Koç.
Kızlar kahkaha atamazmış.
Geldik 2023 yılının sonuna. Aldığımız iyi haberler çok çok az. Bizi üzen kötü haberler oldukça fazla. Yine de inatla umut, umut, umut. İnanamadığımız, bizi şok eden konulardan birine Milli Eğitim Bakanı'nın tarikatlarla ilgili açıklamasına değiniyor. Sultan Çamur Karataş, sözleşmeleri, anayasayı ve yasaları çiğnemek yazısında. Selvet Bayraktar Tokat, hazırladığı Kadının Güncesi köşemizde son günlerin gündeminden düşmeyen yurtlardaki öğrencilerin durumuyla ilgili örgütlenme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını önemsememe, kadınlara farklı alanlar açan eğitim gibi pek çok haberlere yer veriyor. Şule Sepin İçli yolda rastladığı insanların konuşmalarından alıntılar yaparak boşanmayla ilgili dedikodulara dikkat çekiyor. Dedikoduların temel vitamini ön yargılarımız yazısında.
Olanlar hiç ağlayamazmış.
Tarihin Kadın Yüzleri köşemizde Seneye Nazik Işık adlı yeni yazarımız daha acısı taptaze olan bir kaybımızı duygusal bir biçimde anlatıyor. Dostların için dikili ağacını bile düşünmüşsün Sevna yazısında. Uğurlar olsun Sevna Somuncuoğlu. Yayla Boztaş, teknolojinin getirdiği yeniliklerin yanında unutmamamız gereken bazı anıları tazeliyor. Teknolojinin unutturamadıkları yazısında. Her ne kadar teknolojinin eskileri unutturduğunu dillendirsek de teknoloji vazgeçilmezimiz oldu. Hele biz görme engelliler için çok çok önemli. Rol modellerimiz köşemizde Selvet Bayraktar Tokat, Zülal Tannur'la söyleşi yapmış. Teknolojiye yön veren kadın lider, genç ve dinamik bir kadının başarılarına tanık olacağız bu söyleşide. Ayrıntılarını da okuyarak ya da dinleyerek öğrenelim.
Ebru Bozcuk bizi çocukluğumuzun o tatlı, gülümseten anılarına götürüyor. Çocukluğun ana vatanındır yazısında. Öyle anlatıyor ki insanın yazıdan ayrılası gelmiyor hiç.
Yapamazmış. Kızlar maçta gol atamazmış.
Menekşe Koçak, duygularımızı ifade edebiliyor muyuz? Köşemizde otizmle ilgili öyle çarpıcı araştırmalara yer veriyor ki bize otizmin gelecekte hepimizi kaygılandıran bir tehdit olduğunu gösteriyor. Otizm Salgını 1. Bölüm yazısında. Filiz Gülmez, derin araştırma ruhuyla tarihsel süreçte savaşlardan, kadınlardan söz ederek Gülseren Engin'in romanlarından birini inceliyor. Smirna'nın Yazgısı yazısında. Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyasında Bu Ay köşemiz çok düşünenlere iyi haber veriyor. Ayrıca çok geç saatte yemek yiyenlerin dikkat etmeleri gerektiğini anlatan araştırmalarla epey zengin.
Kızlar çivi çakamazmış.
Emine Ortakaya, Tarihte iz bırakan kadın örgütleri köşemizde dönemin koşullarına göre önemli faaliyetlerde bulunmuş feminist kadın örgütlerinden Osmanlı Müdafaa-i Hukuk-ı Nisvan Cemiyeti'ni anlatıyor. Emine Kamçı, Yeşil Örtü Yeşil Tat yazısında doğayı, gençlerin doğa tutkusunu ve can kedisini öyle edebi sözlerle anlatıyor ki kendimizi o doğal güzelliklerin arasında buluyoruz. Şule Sepin İçli'nin yaptığı söyleşide Arı Kovanı köşemizin konuğu, sosyal medyayı yakından izleyenlerin duyduğu bir kadın, Gurbet Kabadayı. Bakalım yakından tanıyınca neler öğreneceğiz Gurbet hakkında. Basın açıklaması yazımında usta bir kadın. Airfryer'de pek çok yemek deneniyor. Rahime Söylemez Çetin, deneyimlediklerim köşemizde kıtır ekmek yapmayı deneyimliyor. Çorbalar için kıtır ekmek yazısında. Sanatın Kadın Sesleri köşemizde Selvet Bayraktar Tokat, kadına karşı şiddete dikkat çeken tiyatro, yasaklanan film etkinliklerini ve yitirdiğimiz önemli bir Türk sanat müziği sanatçısının yaşamıyla ilgili haberleri derlemiş.
Fasafiso. Kızlar maçta
Köy enstitüleriyle ilgili ne zaman bir yazı okusak, kapatılmış olmasından üzüntü duyar, o eğitime özenir dururuz. Filiz Gülmez, Selvi Boylum Al Yazmalım köşemizde eşinin kaybından büyük üzüntü duyan Cemal Bey'in bizleri köy enstitüleriyle nasıl buluşturduğunu anlatıyor. Merhaba Yaşam öyküsüyle. Yüreğimizden Taşanlar köşemizde Cemal Safi'nin yazdığı Yar Olamadım şiiri var. Umut Şarkıları köşemizde yeni yitirdiğimiz Güzide Kasacı'dan Civelek adlı şarkıyı dinliyoruz. 2024 yılında özgün yazılarımız, çarpıcı haberlerimiz, ilgi çeken köşelerimizle yeniden bir araya gelmek umuduyla.
Kızlar çivi çakamazmış. Fasafiso. Oğlanlar saç uzatamazmış. Fasafiso. Kızlar çalgı çalamazmış. Fasafiso.